Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Galatasaray Bodø Glimt'le karşılaşıyor.
Özkan, bu maçta konuk takıma pek şans verildiğini söyleyemeyeceğim. Ev sahibinin net bir şekilde favori olduğu konusunda herkes hemfikir. Ancak böyle durumlar zaman zaman rehavete de neden olabiliyor. İşte konuk takım da o anlardan faydalanmaya çalışacak.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hücumda çok sayıda pasla savunmanın düzenini bozmaya çalışıyorlar. Mario Lemina ve atağın başında topu kaybettiler.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. İdeal bir zamanlamayla kritik pası kesti. Torreira. Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi. Ve gol! Voleyi vurdu ve nefis bir gole imza attı. Şimdi durum bir sıfır. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Bu golü atarsa skor eşitlenir. Gol! Şimdi skorda denge var. Maç oldukça hareketli başladı.
Müthiş golü bir kez daha izleyeceğiz. Topla buluştuktan sonra kendi başına ilerlemeyi tercih etti. Savunmayı yok saydı ve topu ağlara göndererek imzasını attı.
Şimdi durum bir bir. Leroy Sané kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar.
Şu anda topa hükmediyorlar.
Kendi yarı alanında temiz bir müdahale yaptı. Ve kontraya çıkmaları için ideal bir fırsat. Eren Elmalı. Şimdi orta açma şansına sahip. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Fiziğini kullanarak topu saklamak istiyor. Abdülkerim Bardakçı. İlkay. Singo. Güzel yere gönderdi. Topa engel oldu fakat rakibin tehlikesi sürecek. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Singo. Kritik bir pas gönderiyor. Bu şutla öne geçebilirler. Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi. Burke. Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi. Torreira. Torreira. Davinson Sanchez. Singo. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar. Az farkla kaçırdı, yandan dışarıda. Etkili bir plase denemesiydi. Neredeyse direği sıyırdı.
Galatasaray son on beş dakikadır topla daha çok oynayan taraf. Bakalım bu tempoyla aradıkları golü bularak öne geçebilecekler mi?
Orta açabilir. Etkili bir pas olabilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. Torreira ve top üst direkten döndü. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada, karar offside. Havadan koşu yolunu düşündü. İyi bir şut eşitliği bozar. Ve harika bir müdahale geliyor.
Çok çok net bir pozisyondu. Savunma tam zamanında topu kaptı.
Sane rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Burke. Acele etmiyorlar ve hücumda ideal pozisyonu bulmak için paslaşıyorlar. Durum berabere. Barış Alper Yılmaz. Oynanmamış süre olarak maça bir dakika ekleniyor. Osimhen. Öne geçme şansı. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Ve Galatasaray Stadyumunda ikinci yarı başlıyor. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale.
Havadan tehlikeli bir top olabilir. Rakip kalede pozisyona girmek için oyun kuruyorlar. Şimdi taç kullanılacak. Pozisyon orta için ideal. Şimdi iyi bir fırsat yakaladılar. Bakalım bu kornerle öne geçebilecekler mi? Kale önüne doğru gönderdi. Pres sonuç verdi. Bakalım şimdi ne yapacak? Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Yetişemezlerse bu kontra tehlikeli olabilir. Ve gol! Havada süzülerek kafayı vurdu. Olağanüstü bir gole imza attı.
Bu olağanüstü kafa golüne bir daha bakalım. Topa adeta uçarak uzandı ve mükemmel bir zamanlamayla golünü attı.
Durum iki bir oluyor. Bird. Şimdi hücuma çıkıyorlar. Bakalım bir gol fırsatı yaratabilecekler mi? Muhtemel bir kontratak. Torreira. Leroy Sané. Ceza sahasına doğru bir orta. Ve bu müdahaleyle tehlikenin büyümesini engelliyor. Ve bu top kalecinin üzerine gitti. Şimdi rakipten baskı geldi. Çok iyi müdahale. Osimhen. Şimdi ortaya gönderebilir. Kaleci kurtardı ama top hala oyunda. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Barış Alper Yılmaz.
İlkay. Mario Lemina. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar.
Sevgili futbol severler, sosyal medyadaki yarışmamıza katılarak kazanma şansı yakalayabilirsiniz.
Bu paslarla rakibin dengesini alt üst etmeye çalışıyorlar.
Torreira pozisyonu bitirebilecek mi? Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Şimdi oyunun yönünü değiştiriyor. İyi bir pas düşündü. Şimdi beraberlik golünü getirecek olan kilit pası arıyorlar. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Torreira. Singo. Leroy Sané. Torreira bu pas hareketlendi. Ve kaleci bu şutu kurtardı.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Ve şimdi iki takım da oyuncu değiştirecek.
Çıkan oyuncu on yedi numara Eren Elmalı. Oyuna giren oyuncu yirmi üç numara Kaan Ayhan.
Kısa bir top tercih etti. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Pasın gittiği yer Osimhen. Neredeyse bir gol sevinci daha yaşayacaktı ama kaleci bu kez başarılı.
Son anda müdahale etti. Rakibinin golünü bu kez engelledi.
Kısa bir top kullanmayı tercih etti. Ceza sahasında rakibine göz açtırmadı. Burke. Etkili bir pas olabilir. Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Kaan Ayhan. Davinson Sanchez. Barış Alper Yılmaz. Torreira. Torreira. Tehlike yaratabilecek bir pas. Galatasaray'dan top kaybı. Ve bir karşı atak şansı.
Şimdi rakibini geride bıraktı. Hakem düdüğünü çalıyor. Offside kararı geldi. Ve teknik direktör oyuncu değiştirmeye karar veriyor.
Galatasaray tribünleri son düdüğü beklemeden galibiyet tezahüratlarına başladı bile. Bugün takımları gerçekten çok iyi oynadı.
Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Bugün gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve şimdi teknik direktör onu kenara alıyor. Maçın son anlarında bir gol farkla yenik durumdalar ve bu pozisyon onların son şansı olabilir. Ve topu taca gönderdi. Basit bir hata yapıyor ve top dışarı çıkıyor. Davinson Sanchez. Sanchez takımına biraz nefes aldırıyor.
Doğru olanı yaptı. Topu o bölgede fazla tutmamak lazım.
Takım arkadaşlarından destek var. Bu müdahaleyle belki de rakibin golünü önledi. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Topu havalandırarak gönderdi. Araya girdi ve ortanın tehlike yaratmasını önledi. Davinson Sanchez. Gabriel Sara. Şimdi bir rakibini eksiltti. Bayrak havada, karar offside.
Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği.
Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor.
Oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan. Oyuna dahil olan yedi numara Roland Sallai.
Burke. Dördüncü hakemin tabelasına bakıyoruz ve maça üç dakika ekleniyor. Şimdi merkezde pozisyon yaratmaya çalışacak. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Galatasaray topu kaptırdı.
Ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Böylece serüvenlerine yenilgiyle başlıyorlar.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Sane bu maçta ortaya koyduğu eforla dikkat çekti. Gayet iyi bir performans sergilediğini söyleyebiliriz.
Maç boyunca rakip savunmanın gözü üzerindeydi ama uygun fırsatı bulduğu anda onları affetmedi ve attığı golle takımını öne geçirdi.